Takas teklifi veya hediye nasıl gönderilir onu göstereceğim çok hızlı bir şekilde. Buradan arkadaşlara giriyorsunuz. Arkadaşlara girdiğinizde mesela bir arkadaşınızı seçiyorsunuz. Seçtikten sonra buraya basıyorsunuz ve takas teklifi et. Buraya geldiğinizde sizin envanteriniz ve onun envanteri var. Buradan istediğinizi seçiyorsunuz. Buradan oyununuzu seçiyorsunuz. Hangi oyundan takas teklifi atmak istiyorsunuz onu seçiyorsunuz. Mesela Counter Strike'da bu silahı ona hediye edeceğiz diyoruz. Burayı onayladığımız zaman teklif vere bastığımızda ona hediye gitmiş oluyor. Ve aynı şekilde onun envanterine girdiğinizde orada bir şey varsa kendinize hediye isteyebilirsiniz. Bu sayede Steam'de takas tekliflerinizi kolay bir şekilde yapmış olabilirsiniz. Sadece bekleme süreniz oluyor. Onu da beklemeniz gerekmektedir. Aşağıdan destek olursanız da seviniriz. TrLink ile para kazanmak isteyenler aşağıdaki linkten tıklayarak hemen para kazanmaya başlayabilir. Girdiğinde tek yapması gereken buradan link kısaltıp para kazanmak veya referans kazancı ile, ile kazanmak, davet ettiklerinden para kazanmak. Aşağıda linki var.